Her sene ücretsiz olarak belediyemiz tüm spor branşlarında eğitim veriyoruz. Biz de futbol branşında görevliyiz. Barış Hoca ile beraber Eylül'ün 11'ine kadar devam etmeyi planladık bu aşamada. Futbolun temel kuralları, temel eğitimleri, temel eğitimlerin bütün çocuklarımıza verip iyi bir sporcu, ahlaklı bir sporcu yetiştirip iyi bir nesil ortaya çıkarmak istiyoruz ilçemizde. Tüm yaz spor okullarında çalışan Spor İşleri Müdürlüğü eğitmen arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İyi bir sezon geçirmelerini dilerim.
Futbolda hem yeteneklerimizi geliştiriyoruz hem de futbolu çok sevdiğim için top sürme, eğlenceli şeyler yapıyoruz. Çok iyi, çok mutluyum.
Futbol çok seviyordum. Küçüklüğümden beri arkadaşımla hep onu oynardık. Ben kaleci olardım, o atardı, sonra o kaleci olardı, ben atardım. Çok iyi vakit geçiriyorum. Şut atmayı çok seviyorum. Bir de hoca bizi böyle koşturuyor, götürüyor. En güzeli o çünkü koşuyu çok seviyorum.